Selamünaleyküm, hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar herkese. Evet, şu anda Kabe'deyiz an itibariyle. Tek başıma geldim ve bunu gelirken videoladım. Az sonra sizlerle paylaşacağım. İlk defa Kabe'ye tek başıma geldim evden çıkıp. Bayağı bir zorlu bir yolculuk oldu. Ama sizler için onu da paylaşacağım. Evet, şimdi şöyle zemzem içelim hep birlikte. Fi. Evet, zemzem alacağım şimdi. Zemzem içeceğim. Bismillah. İki tane geldi. بارد.
بارد.
Aa.
هذا غير بارد.
في مو بارد, tamam. Soğukmuş o yüzden ben soğuk istemiyorum. O yüzden böyle ılık doldurdum. Şimdi hepinizin adına niyet edip içeceğim. İnşallah. Abla adımı söyler misin? Şeyma Nur. Şaka zannettim Mücella Hanım. Dün video izledim. Kabe'ye gidelim dediniz. Yok, şaka yapmadım. Ciddiydim. Rabbim gelmek isteyen bütün kardeşlerime de nasip etsin. O kadar güzel ki böyle o anda aklınıza Kabe düşüyor gönlünüze. Hemen çıkıp gelebiliyorsunuz. O yüzden gerçekten çok şanslı olduğumuzu düşünüyorum.
قاعد تبثي على ايش؟
ايش؟
هذا.
يوتيوب حقي.
لا، ممنوع.
ها، okey.
وقف.